Selamlar dostlar. Bugün sizlere Duet Night Abyss oyununda e, melee silahlarınızı takabileceğiniz iki tane önemli mod var. Onlardan bahsedeceğim. Bu modlar ne işe yarıyor? Hareket kabiliyetinizi çok ileri seviyeye taşıyor arkadaşlar. Endgame'de artık bu bullet jump atayım, bullet jump artı dash atayım falan. Yani bu tarz böyle movement'larla uğraşmak istemiyorsanız, hani hareket kabiliyetinizi çok ileri seviyeye taşımak istiyorsanız bu modları artık kuşanmanız gerekiyor. Çünkü endgame'de yani hız önemli. Hani bu çok çok fayda sağlayacak size, aklınızda olsun. Hareket kabiliyetinizi en, en üst seviyeye çıkartacak modlar. Şimdi hemen hızlıca geçeyim. Bakın bu modları sadece polearmlarda kullanabiliyorsunuz. Polearm dediğimler zaten bu e, uzun silahlar arkadaşlar diyeyim. Öyle aklınızda kalsın. Şu asa gibi olan silahları takabiliyorsunuz sadece. Diğer kılıçlara, melee weapon'lara takamıyorsunuz. Sadece polearm olacak. Yani böyle uzun kama gibi olan silahlara takabiliyorsunuz. Şuna, şuna, demin gösterdiğimi şuna. Harici dediğim gibi diğer silahlara takmayın, çalışmıyor. Sadece polearm'da çalışıyor. Modu göstereceğim. Nereden alacağınızı da göstereceğim. Mod şu arkadaşlar. Piercing Ascent. Bunu takıyorsunuz. Attack speed, charge speed falan takıyorsunuz üstüne. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Sarı olmasına gerek yok modlarınızın. Bunların morlarını taksanız da olur. İşiniz görür. Şu olsa yeterli zaten. Charge speed ve attack speed olsun bu arada çok fark ettiriyor. Attack speed'i kesinlikle takın. İşinize yarayacak. Emin olabilirsiniz. Ee, şimdi bu modu nereden alacaksınız onu göstereyim. Şimdi F bire basıyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik sayfasında Immersive'e geliyorsunuz. Buradan alıyorsunuz onu. bir K puanınız varsa garanti o modu alın. Diğerlerinin çok acelesi yok. Bunlar da güzel modlar bu arada. Ama ben bir sonraki yamayı bekletiyorum. Bir sonraki yama alacağım. Şimdi o modu alıyorsunuz. Silahınıza takıyorsunuz. O modlamayı yapıyorsunuz. Hızlı bir şekilde hareket kabiliyetiniz artıyor. Yani mesafe kapatmanız çok ileri düzeye geçmiş oluyor. Dedin, yani dediniz bu ben alamadım bu modu, puanım yok. Yani marketteki parayı harcamış olabilirsiniz. Hani biriktiremiyor da olabilirsiniz. Çünkü sonraki katlarda on on veriyor. Yani yüz kat geçmeniz lazım ki orada o bir K'yı biriktirebilin. Yani puanı olmayanlar için alternatif bir şey göstereceğim. Şimdi tekrardan C'ye basalım. Melee weapon'ları geçelim. Arkadaşlar oyunda çifte kamalar var. Bakın böyle hançer gibi assassin kılıçlarına benzeyen bir kılıç türü var. Dual Blade diye. Bunu takayım ben elime. Bunun modlamasını göstereyim size. Bakın bunda da şu full bloom'u takıyorsunuz. Bu diğeri kadar hızlı değil. Mobil değil ama yine bayağı hızlı gidiyor. Bullet Jump'tan ve normal dash'ten çok daha hızlı gidebiliyorsunuz. Şu modu takarsınız.
Ne bileyim attack speed, charge speed, sliding speed falan takarsınız. Sliding attack speed takacaksınız. Şu dört modu takın. Başka bir şey takmanıza gerek yok bu arada. Şu dört mod basic olsun. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? C T R L sol tık arkadaşlar. Bunun da mevzusu bu. C T R L sol tık. Yani bunu makro yapıp kullanmıştım ben birkaç gün. Sonra kaldırdım makroyu. Belki banlanırız falan filan, sıkıntı olmasın. Çünkü makronun çalışıp çalışmadığı ile ilgili bir şey yok yani, şey izin verilip verilmediği ile ilgili bilgi yok şey bir şey bende. Sıkıntı olmasın diye kaldırdım makroyu. Arada bunu kullanıyorum. Ben C T R L sol tık atıyorum. Bu şekilde movement atıyorum. Şöyle hatta açık dünyaya gideyim biraz. Şöyle geçelim şuraya. Yani hareket kabiliyetiniz gerçekten çok ileri seviye taşıyor. Artık yani endgame'e geldik. Yavaş yavaş kasıyoruz. altmış beşe doğru gidiyoruz. <clears throat> Yani siz de bullet jump'ta falan uğraşmak istemiyorsanız, yani bu çok yavaş arkadaşlar. Artık yani endgame'de bu çekilecek çile değil yani. Şu olay varken bu olay sadece yerde çalışıyor olması bir tek sıkıntı. Ama gördüğünüz gibi bullet jump'tan çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Elinde o modu alacak puanı olmayanlar bunu bu şekilde yapabilir. Eğer o mod varsa zaten <clears throat> şöyle tekrar takalım bunu. Çok çok ileri seviyeye getiriyorsunuz zaten hareket kabiliyetinizi, gördüğünüz gibi. Yani dağa, bayıra, havaya, aşağı, yukarı istediğin yere gidebiliyorsun. Baktığın yöne doğru gidiyor. Bunu da zaten yani charge atakla yani sadece mouse'un sol tıkına basılı tutarak atıyorsunuz. Basılı tut, çek bırak, çek bırak, yani bas çek yapıyorsun. Yani gördüğün gibi çok hızlı bir şekilde pet farmında iş yapar. Ne bileyim açık dünyada dediğim gibi böyle gezme, tozma işlerinde iş yapar. Ee, ne bileyim böyle capture görevlerinde falan, kazı görevlerinde falan çok sağa sola gitmek zorunda kalıyorsunuz. Haftalık e, bounty görevinde mesela çok gezmek, tozmak gerekiyor. Sağa sola çok gitmeniz gerekiyor. Orada çok işinize yarar. Ya bir nokta birde teleport noktaları gelecek bounty'ye. Yani böyle e, çok dolaşmak zorunda kalmayacağız. Görevleri yapıp sadece ışınlanacağız sağa sola. O yönden iyi olacak ama o gelene kadar üç hafta var önümüzde. O üç haftada zaten dönmüş olacağız oraları. Bu sizin çok çok işinize yarar arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapın. Yapamayanlar için dediğim gibi alternatif, yani modu alamayanlar için <clears throat> şöyle tekrar göstereyim. Şu modu alın, full bloom'u, bunları takın. Herhangi bir kamaya olur bu arada. Ben buna taktım değil, illa buna takmak zorunda değilsiniz. Bu yoksa oyunun verdiği kamaya da takabilirsiniz. Bunda da var benim zaten. Bunu da kullanıyorum. İlk zaten bununla kullandım. Sonra diğer silaha geçtim. Bunu kullandım. Şu an zaten aktif olarak da bunu kullanıyorum. Yani bunlar bir saniye.
Bunlar oyun sonunda çok çok işinize yarayacak şeyler arkadaşlar. Oyun başında da işinize yarayacak şeyler. Yani oyuna yeni başlayan birisi zaten gidip de orada o şeyle uğraşmaz. Yani mesela şu an çıkamadı buraya, değil mi? Şöyle çıkmaya çalışıyorum mesela. Yani şey için göstereyim dedim. Çıkamıyorum mesela. Hiç çıkmak böyle zorlamama gerek yok. Yani şöyle yukarı bakıp dash atarak çıkabiliyorum yani istediğim yere. Yani bazı sandıklar oluyor mesela uç, yani havada duran, ne bileyim toplamanız gereken materyaller oluyor mapta sağda solda. Gidip onları tık tık hemen uçarak toplayabiliyorsunuz bu şekilde. Çok rahat oluyor. Yani oyun başında da sonunda da çok işinizi görecek şeyler bunlar arkadaşlar. Bunları değerlendirin. Şimdi şöyle şuraya döneyim. <clears throat> Biraz hasta gibiyim, kusura bakmayın. Saat gece dört, dördü on geçiyor. İşten geldim. Ufak biraz ilaç aldım, bir şeyler yedim. Video çekeyim dedim çünkü soruyordu arkadaşlar yayında. Video çekeceğim dedim. Şey olmasın. Aradan çıksın diye çekeyim dedim. Şimdi bahsetmem gereken başka ne vardı? Bir şey daha vardı aklımda da. <clears throat> Ne söyleyecektim? Yemin ederim unuttum vallahi ya. Mesela şu capture görevinde çok iş yapıyor. Dash atma olayı ve silahtaki. Şu meditation'da çok iş yapıyor. Bu termination'da çok iş yapıyor. Yani hareket kabiliyetinizi çok ileri düzeye aldığı için oyunu hızlı hızlı hemen rush atarak oynayabiliyorsunuz. O yönden size çok fayda sağlar arkadaşlar. Yani aklımda bir şey daha vardı. Video sonunda söylerim, bahsederim diye ama yeminle şu an beynim durdu. Aklıma da gelmedi. Neyse, video da çok uzun olmasın. Zaten yedi dakika olmuş. Bahsetmem gereken şeyden bahsettim main olarak. Aklıma gelirse sonra onunla ilgili de video çekerim ya da bir sonraki videoda söylerim. <clears throat> Şöyle tekrardan bu build'i göstereyim. Yani melee silah birisi bu. Diğeri de şu, videonun sonunda şey olsun. Yani merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa arkadaşlar tekrardan yorumlara yazabilirsiniz. Yayın açıyorum işten sonra gece böyle üç dört arası geliyorum. Bir iki saat yayını kapatıyorum. Yayınlara gelebilirsiniz, orada sorabilirsiniz. İhtiyacınız olan bir şey varsa gelip çekinmeden sorun yani. Yardımcı olmaya çalışırım. Bir yandan da mail geliyor işte ilgili de kusura bakmayın. <clears throat> Neyse. Ben yavaştan kaçayım arkadaşlar. Ee, merak ettiğiniz bir şey varsa tekrardan belirteyim. Dediğim gibi yorumlara belirtin, yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.